Kıymetli kardeşlerim, İslam tarihinde altın sayfelerde mevkileri bulunan büyük ve nazirsiz zatlar meydana gelmiştir. O misilsiz zatların tefsirleri ve eserleri hiçbir Avrupalı filozofun eseriyle kabil kıyas olamayacak derecede emsalsizdir. O büyük İslam müellifleri ve İslam dahileri herhangi bir hükümetin senelerce ağır bir esaret ve koyu bir istibdadı tahtında olmaksızın Kur'an ve İslamiyet'e hakkıyla ve halis bir surette hizmet etmişlerdi. Tarihte eşine rastlanmayan bir istibdadı mutlak ve eşeddi zulüm altında ve dehşetli bir esaret içinde bırakılan ve kendini ve eserlerini imha etmeye çalışan din düşmanlarına mukabil bir şahs manevi olan Bediüzzaman Said Nursi, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetine tam ittiba ederek yaptığı dini cihad-ı ekberinde beşer tarihinde misli görülmemiş bir tarzda muvaffak ve muzaffer olmuştur. Bediüzzaman gibi 130 parça imani eserlerini şiddetli bir istibdat, tazikat ve takyidat altında gizliden gizliye telif edebilmek, hem kuvvetli bir takva ve ubudiyete sahip olmak ve hem bunlarla beraber harp cephesinde de fedai olarak gönüllü askerleriyle muharebe etmiş olmak ve harp cephesinde avcı hattında dahi fırsat buldukça Kur'an'ın en ince nüktelerini ve harika icazını beyan eden bir Kur'an tefsiri telif etmiş olmak ve aynı zamanda nefis mücadelesinde de galip olup nefsini de dine hizmetkar yapmak ve hürriyeti gasp edilerek ücra bir köye sürgün edilip tecrid-i mutlak ve tarassutlar ve her türlü azaplar içinde ablukaya alınıp Engizisyon zulümlerini çok geride bırakan hakim bir kuvvetin tazyikat altında cani canavarlar pek vahşi işkenceleri içinde sırren tenevveret. Sırrıyla perde altında Risale-i Nur eserleri gibi eserler neşretmek ve böylece cihanın maddi manevi fatihi olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinin bir hizmetkarı olarak bugün milyonlarla bali olan bir camiayı inayeti ilahiye ile Kur'an-ı Hakîm'in Cadde-i Kübrası'nda selametle ilerletmek ve müminlerin ve beşeriyetin sadece dünyalarını değil, ebedi saadetlerini temine Risale-i Nur gibi bir eserle vesile olmak, bu mezkur hususiyetlerin manevi şahsında toplanması Risale-i Nur müellifi Bediüzzaman Said Nursi gibi tarihte hangi bir zata daha nasip olmuştur acaba? Evet kardeşlerim, Risale-i Nur öyle bir ziya-i hakikat, öyle bir bürhan hak ve bir siraj-ı hakikat neşrediyor ve iki cihanın saadetini temin edecek Kur'an ve iman hakikatlerini ders veriyor ve öyle bir lütfu ilahidir ki 25 seneden beri çoluk çocuk, genç ihtiyar, kadın erkek, muallimi, filosofu, talebesi, alimi, mutasavvıfı gibi her bir tabaka insaniye bu nurun aşığı, bu nurun pervanesi, bu nurun meczubu, bu nurun muhibbi olmuşlar.
Bu nura koşmuşlar, bu nurun sinesine atılmışlar, bu nurdan medet istemişler. Milyonlarca bahtiyar kimselerden müteşekkil muazzam bir kitle bu nurla nurlanıp bu nurla kurtulmuşlardır. Evet kardeşlerim, mahzen-i mucizat ve mucize-i kübra olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın hakiki bir tefsiri olan Risale-i Nur, o kadar merak haber, o kadar cazibedar, o kadar dehşetli ve muazzam hakikatleri ders veriyor ve mesaili ispat ediyor ki, iman ve İslamiyet'in kıtalar genişliğinde inkişaf ve fütuhatına medar oluyor ve olacaktır. Evet, Risale-i Nur kalplere o derece bir aşk ve muhabbet, ruhlara o kadar bir vecd ve heyecan vermiş, akıl ve mantıkları öyle bir tarzda ikna etmiş ve öyle bir itminanı kalp hasıl etmiştir ki, milyonlarca nur talebelerine kendini defalarca okutmuş, yazdırmış ve bir ömür boyunca mütalaa ettirmiş ve senelerden beri adeta kendi kendini neşretmiştir. Aziz kardeşlerim, ecnebi parmağıyla idare edilen zındıka komiteleri İslamiyet'i imha için İslam memleketlerinde, bilhassa Türkiye'de öyle desiselerle entrikalar çevirmişler, haince dolaplar döndürmüşler, hunharca ve vahşiyane zulümleri irtikap ve şeytani ve menfur planlar tatbik etmişler ve ifalatta bulunmuşlar. İblisane sinsi metotlar takip etmişler ve kardeşi kardeşe çarpıştırmışlar ve öyle aldatıcı yalan ve propagandalar ve yaygaralar yapmışlar. Fitne ve fesat, tefrika tohumları saçmışlardır ki bunlar İslam'ın bünyesinde derin rahneler açmış ve büyük tahribatlar yapmıştır. Fakat o musibetler Cenab-ı Hakk'ın imdadı ile tahrik ve istihdam olunan Bediüzzaman Said Nursi gibi ihlası tamamı kazanmış olan bir zat vasıtasıyla rahmet-i ilahiyle mededres ve şifa resan ve cihan pesent ve cihan şumul bir mahiyeti haiz Risale-i Nur eserlerinin meydana gelmesine sebep olmuştur. Ve aynı zamanda Müslümanları uyandırmış, onları halas, kurtuluş çarelerini aramaya sevk etmiştir. Ebedi ahiret hayatlarını kurtarmak için hakiki iman dersini almak ve Allah'a iltica ve emirlerine itaat etmek ihtiyacını şiddetle hissetmişler ve bu husustaki gaflet ve kusuratı o musibetlerin ihtar ettiğini idrak etmiştir. Zaten insanların, müminlerin başına gelen bela ve musibetlerin hikmeti budur. Evet, o ecnebilerin canavarlar gibi yaptıkları muamele ve zulümler İslam dünyasında hürriyet ve istiklal ve ittihad İslam cereyanını da hızlandırmıştır. Nihayet müstakil İslam devletlerinin teşkilini intac etmiştir. İnşallah Teala Cemahir-i Müttefike-i İslamiye'de meydana gelecek ve İslamiyet dünyaya hakim ve hükümran olacaktır. Rahmet-i İlahiye'den kuvvetle ümit ve niyaz ediyoruz.